Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Kerem Bursin ve dizisinden yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni set görüntüleri getirdim. İşte arkadaşlar, yakışıklı ve karizmatik oyuncumuzun setten gelen kamera arkası görüntüleri. Arkadaşlar, dizimiz maalesef final yapma kararı aldı. 13. bölümüyle ekranlara veda edecek. Düşük reyting nedeniyle dizimizin yayınına son veriliyor. Ya Çok Seversin dizisi maalesef 13. bölümüyle ekranlara veda edecek. Başrollerini Kerem Bursin'in ve Hafsanur Sancaktutan'ın paylaştığı dizi maalesef düşük reyting aldı. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.